Bakın hanımefendi, isterseniz ayrılmayabilirsiniz. Ben sadece vazifemi yapıyorum.
Rica ederim yorulmayın. Yalnız nereyi imzalamam gerekiyorsa onu gösterin kafi. Ah, Fatoş! Ah, Fatoş! Ah, Fatoş!
Ne oldu Zeynep? Zeynep! E... Ne oldu?
Bilmem, daha bir şey söylemedim.
Ee, bundan sonra kendine daha iyi bakacaksın kızım. Yakında bir çocuğun olacak.
Ne? Çocuğum! Ne yapacağımı, ne edeceğimi bilemiyorum Fatoş.
Bence yapılacak tek şey, hiç vakit kaybetmeden Murat'a mektup yazıp doğacak çocuğu bildirmendir.
Hayır, yapamam. Ne yüzünü görmek isterim, ne de mektup yazmak.
Ah! Söylediği lafa bak! Senin olduğu kadar onun da çocuğu.
Orası öyle ama biliyorsun ayrıldık.
Bu hiçbir şeyi değiştirmez. Hem mecbursun buna, kanunen mecbursun. Her ne kadar ayrılmış olsanız bile çocuğunun babasına durumu bildirmelisin. Hadi bakma yüzüme. Al şu kalemi de yazmaya başla.
Fakat Fatoş...
Öf, hadi.
Üç ay geçmesine rağmen yazdığım mektuba hala cevap alamadım.
Bu iş böyle olmaz. Bence hiç vakit kaybetmeden Almanya'ya gidip onunla yüz yüze konuşmalısın.
Deli misin Fatoş, Almanya'ya nasıl giderim ben?
Bal gibi de gidersin.
Hayır, hayır, olmaz, gidemem.
Gidersin canım, gidersin.
Hem gitsem bile yaban ellerde bana kim yardım eder? Yol bilmem, iz bilmem.
Söylediği lafa bak. Rukiye ablam ne güne duruyor? Biliyorsun o Münih'te. Ona bir telgraf çeker, seni karşılaması için bildiririz. Gerisi kolay. O sana her şeyde yardımcı olur.
İyi ama Fatoş...
Aması maması yok. Bu işi halletmek istiyorsan başka çaren yok.
Wer hat an der Uhr gedreht? Ist es wirklich schon so spät?
Achtung, Achtung! Der aus Istanbul kommende Zug ist auf dem zweiten Gleis. Die Frankfurter Reisende, bitte zum zweiten Gleis arbeiten. Danke.
Männchen auf die Leiter, säg und pinsle bunt die Wände, treibe Scherze ohne Ende, machst ja manchmal schlimme Sachen, über die wir trotzdem lachen, denn du bist, wir kennen dich, doch nur Farb und Pinselstrich. Wer hat an der Uhr gedreht? Ist es wirklich schon so spät? Schade, dass es sein muss, ist für heute wirklich Schluss.
Monsieur, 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 şey, adres ha?
Ja.
Adres, adres.
Moment.
Ha.
Oh, ja, ja. Kommen Sie mit. Die Straße, geradeaus.
Ha. Ha.
Dann nehmen Sie sich eine Taxi, dann wieder mal rechts.
Ha. Ya iyi. Ha?
Haben Sie verstanden?
Ha.
Taxi.
Aa, taksi, taksi diyorsunuz. O kadar Almancamız var.
Ja, ja, ja. Gehen Sie jetzt.
Ay, iyi, sağ ol.
Moment.
Ha?
Nicht so. Da müssen Sie diesen Weg gehen.
Ha, anladım. Taksi bu tarafta diyorsunuz. Ben de o tarafa gidiyordum zaten.
Geliyorum, geliyorum. Buyurun.
Rukiye, ben Zeynep. Hani beni karşılayacaktın?
Aa, Zeynep! Hoş geldin. Buyur içeri.
Yoksa telgrafımı almadın mı?
Almaz olur muyum? Aldım tabii. Ama ben seni yarın bekliyordum.
Ya.
Hay Allah, nasıl da günlerimi şaşırmışım. Demek böyle Zeynep'ciğim.
Hı.
Ama üzülme. Yarından tezi yok, onu hemen aramaya başlarsın.
Ah, sahi bulabilir miyim?
Bulabilir miyim ne demek? Burada çalışanların çoğu Türktür. Kime sorsan yol gösterir. Hiç merak etme.
Ah, ah Rukiye, ne kadar iyisin.